Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Meriç Çağrı Ağır, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere tekrarlayan gebelik kaybından bahsedeceğim. Tekrarlayan gebelik kaybını biz peş peşe birden fazla olan düşük olarak tanımlıyoruz. Toplumda görülme sıklığı %1'dir. Aslında azımsanmayacak bir orandır. Tekrarlayan gebelik kaybının nedenlerine gelirsek, başlangıçta en sık gördüğümüz nedenlerden bir tanesi genetik problemlerdir. Bu genetik problem genelde anneye veya babaya ait değil, bebeğe ait genetik problemlerdir. Onun dışında rahme ait problemler olabilir. Bunlar miyomlar olabilir, polipler olabilir, çeşitli enfeksiyonlar olabilir. Onun dışında anneye ait hastalıklar da olabiliyor. Bunların başında tiroid problemleri, otoimmün problemler, pıhtılaşma problemleri olabiliyor. Özellikle baba adayına ait sperm testindeki kalite düşüklüğü veya sperm testindeki problemler de tekrarlayan gebelik kaybına neden olabiliyor. İşin tedavi kısmına gelirsek, öncelikli olarak yapmamız gereken sağlıklı bir gebelik, iyi bir gebelik öncesi kontrolle başlar. Mutlaka gebelik öncesi muayenemiz olmamız gerekiyor. Tekrarlayan gebelik kaybında temel yaklaşım aslında kişiye özeldir. Problemi bulmak ve probleme göre tedaviyi organize etmek. Örneğin bir pıhtılaşma problemimiz varsa bildiğimiz kan sulandırıcı ilaçlarla bu durumun önüne geçebiliyoruz. Miyomumuz varsa miyomumuzun yerine göre ameliyat planlayabiliyoruz veya polibimiz varsa polibimizi alabiliyoruz. Tedavi sürecinde aslında olmazsa olmazımız psikolojik destek. Çünkü genelde hastalar sadece bu işin kendi başlarına geldiğini düşünürler. Başka hiç kimsenin başına gelmediğini düşünürler. Vazgeçmek yok, mutlaka devam ediyoruz. Sürecin psikolojik ayağını yürütmek, annenin, babanın bu işe hazır olması, gerekli sosyal ve psikolojik desteği alması çok önemli. Her ne kadar gebelik sağlıklı bir şekilde yürüse bile gebeliğin özellikle ilk 4 ayında tekrar aynı şey başına geleceği için ciddi korkular yaşar. Ne zaman ki bebeğimiz büyüyüp anne karnına tekmeler hissedilmeye başlanır, ondan sonra annenin psikolojisi de nispeten normale dönmeye başlar. Aslında tedavinin temelini oluşturan, bütün hastalarla paylaştığımız en önemli şeylerden bir tanesi vazgeçmek yok. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.